Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Bunu dün akşam öğrendim. Geçen hafta Meral Akşener, Hulusi Akar'ın e, organizasyonuyla, davetiyle diyelim. Ay, doğru kelimeyi siz bulun. Erdoğan'la Meral Akşener baş başa bir yemek yiyorlar dün akşam. Daha sonra dünkü bu masayı devirdiği, masayı devirdiği ifadesini özellikle kullanıyorum. Yılmaz Özdil kalkmış dün ahlaksızlıkla suçlamış bizim gibi gazetecileri. Onun da az sonra haddini bildireceğim. Kim kime ahlaksız diyecek göreceğiz. Ama orada mesele şöyle. Temel Karamollaoğlu toplantıyı açıyor. Gültekin Uysal'a, Gültekin Uysal'a diyor ki efendim diyor sizin görüşünüz nedir? Gültekin Uysal diyor ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu diyor bizim adayımızdır diyor. Meral Akşener diyor ki Genel İdare, Genel İdare Kurulu'ndan yani G İ K'ten İmamoğlu ve Mansur Yavaş için e, yetki aldım. Bu yetkiden dolayı ben bunu kabul etmiyorum diyor. Fakat daha önemlisi parlamenter sisteme geçene kadar tam yetkili Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak göreve görev almak istiyor. Bakın altını çiziyorum. Tam yetkili Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görev almak istiyor. Bununla da yetinmeyen Akşener altılı masada oturan C H P hariç diğer partilere birer bakanlık verilmesi, diğer bakanlıkların ise İYİ Parti ve C H P arasında bölüşülmesini istiyor. Bunların hepsi kulis bilgileri. Fakat şimdi bir şey daha var. Dün akşam K R T yayında K R T'nin e, Ankara temsilcisi yayında açıkladı. Dedi ki kardeşim dedi, orada şöyle bir ifade kullanıyor. Diyor ki yani bu dediklerim hani olacak, e, olmazsa başka türlü olur. Daha önemlisi Genel İdare Kurulu'na toplantıya gittiğinde gene o iç, iç, içeriden bilgi aldım. Meral Akşener'e bazı yakın ve güçlü isimler, isimlerini vermeyeceğim. Diyorlar ki Meral Hanım kullanacağınız metindeki ifade biraz sert oldu. Bunu yumuşatalım. Karışmayın diyor. Ne yaşadığımı ben biliyorum diyor. Bakın aynen böyle. Ve daha önemlisi dün akşam K R T yayında K R T'nin Ankara temsilcisi, hanımefendinin adını unuttum, çıktı şunu anlattı, yayında anlattı. Oylama yapmıyor. Ne dedi masadan kalkarken? Bir de metni imzaladı. O muhtemelen de o sahte imza falan da herhalde. Çünkü <laughs> Vedat Milor da dalga geçmiş. Diyor ki ya bu imza sahte mi diye bir mesaj atmış Vedat Milor. Ya orada çok net bir şekilde diyor ki ben diyor yetkili kurul, kurumlarıma gideceğim, kurullara gideceğim. Yani genel idare kuruluna gideceğim ve orada bir kez daha soracağım. Durum böyle. Yetki veriyor musunuz, vermiyor musunuz? K R T Ankara temsilcisinin dün akşam anlattığına göre evet mi hayır mı oylaması bile yapmıyor Meral Akşener. Yani yapalım mı yapmayalım, evet mi hayır mı? Ne diyorsunuz? Bu soruyu sormadan masadan kalkıyor. Üstüne üstlük son derece sert bir metin yazıyor.
Kumar masası ifadesini kullandı. Küçük küçük hayaller peşinde koşan Kılıçdaroğlu çok ağır ifadeler kullandı. Gerçekten şaşırdım ben. Herkes gibi ben de şaşırdım. Ve ne dedim ben dün? Bu masayı devirmek değil, bu masayı tekmelemek, bu kadar açık. Ve beklentisi neydi? Mansur Yavaş son dakikada dün akşam hava karıştı, hatırlayın. Ortalık karıştı. Mansur Yavaş'a ulaşılamıyor. Bak sosyal medya kirliliği. Cep telefonunu kapatmış. İmamoğlu açıklama yapmıyor. Diğer dokuz Büyükşehir Belediye Başkanı bir metin imzaladı. Ama Mansur Yavaş ve İmamoğlu e, yan, yan çizmeye başladılar. Dün akşam saatlerinde beş altı gibi civarında dolaşıma sokulan bilgi buydu. C H P Genel Merkezi'ni arıyorum. Orada gazeteci arkadaşlarım var. Herkes aynı şeyi söylüyor. Diyorlar ki burada müthiş bir bilgi kirliliği var. Üst katta ne konuşuluyor bilmiyoruz. Bülent Kuşoğlu şu anda Mansur Yavaş'ın cep telefonu kapalı olduğu için Mansur Yavaş'ın yanına gitti. İknaya gitti. Sonra Fatih Altaylı bir tweet attı. Dedi ki Mansur Yavaş'a ulaştım. Adaylığı sıfırın altında diye tweet attı. Ve ben, ve ben ne demiştim dün akşamki yayında? Ben Mansur Yavaş'ın en yakınındaki iki isim, vermeyeceğim isimlerini. Ya ben, ben Ankara'daydım. Son üç ay boyunca Aralık, Ocak, Şubat, yani bu insanlarla oturup kalktım, teşviki mesaim var. Adamlar benim gözümün içine bakarak dediler ki sen Mansur Bey'i tanımıyorsun. Asla Kemal Bey'i satmaz. Çünkü bu koltuğa, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı koltuğuna C H P içindeki herkesin muhalefetine rağmen Kemal Bey diretti ve onu o koltuğa oturttu. Mansur Bey böyle namuslu bir adamdır ki böyle bir günde, böyle bir günde Kemal Bey'e karşı bunu yapmaz. Ve ne yalan söyleyeyim, ben İmamoğlu'nun bir şekilde hesap yapıp, çünkü İmamoğlu'nun ismini daha çok bastırmış Meral Akşener, İmamoğlu'nun dönüp ya tamam halk böyle istiyor madem ben de Cumhurbaşkanı olayım dediğini bek- bekliyordum, beklerdim. Aa, hiç öyle olmadı. Adam İsmail Küçükkaya'nın yayınına çıktı. İsmail Küçükkaya'nın da resmen kağıdı gösterdi, dedi ki mutabakat metni bu mu? Mutabakat metni bu. E mutabakat metni buysa kardeşim o zaman hayırdır, ne oluyor? Semih Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Yok, ben Mahmut, Mahmut Erol, ben hattayım.
Ha, Mahmut Bey, ben de ben de sesiniz gitti. O yüzden görüntünüzü alamıyorum bu arada ben sizin.
Yok yok. Ben ben ben, ben evet.
Niye alamıyorum bilmiyorum.
Ben ben hattayım. Ben e, isterseniz şey yaparım. Son sözlerimi söyleyip yine eğer program devam ediyorsa ayrılabilir.
E, rica, kusura bakmayın, ben görüntünüzü alamayınca kestim. Buyurun, dinliyorum sizi, buyurun.
Rica ederim. Sadece şu anda sizin değindiğiniz konuyla ilgili de bir iki sözümüz var bizim.
Lütfen.
Ee, dediğim gibi biz siyaset değil e, şey zamanı biz şey samimiyet, çünkü gerçekten ciddi bir bu bölge için diyorum. Ama bu konuyla ilgili de birkaç sözümüz var. Ee, şu, bu, şu anda maalesef siyaset tekrar e, kutuplaşmaya doğru gidiyor. Evet, İYİ Parti'nin e, şeyde bulunması, hem muhafazakar kesimi hem milliyetçi kesimi temsil etmesi ve özellikle de AK Parti seçmeninden oy alması çok önemliydi Millet İttifakı, Millet İttifakı için. Şu anda sağduyunun ve akıl e, ve aklı selim e, olmanın zamanı.
Evet.
Çünkü maalesef siyaset hiç istemediğimiz ve en korktuğumuz senaryolardan biri kutuplaştırıcı siyaset. yirmi seneden beri e, AK Parti'nin iktidarda kalma sebebi de bu şeydir. Yani bugün e, kutuplaşmadır. Aynı zamanda bu kutuplaşma iki partiye yaramıştır. Bir AK Parti'nin iktidarda kalmasını, bir de C H P'nin ana muhalefette kalmasını şey yapmıştır. Ben partiler üstü düşünüyorum.
Evet.
Ve Millet İttifakı kurulduğu günden beri maalesef altı adaydan da şunu duyamadık. Ben değil biz diyen, e, biz demediler hiçbiri. Herkes ben dedi, ben dedi. Meral Akşener de ben dedi, Kılıçdaroğlu da ben dedi. O günden beri zaten belliydi bu işin bir yerde tıkanacağı. Çünkü be, e, biz demeyen bir anlayış e, doğru bir anlayış değildir. E, evet, son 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 e, şey iyiydi.
Çok doğru.
Yani bu yaptıkları işte e, sözleşmeler, şu bu imza attıkları metin çok çok iyiydi. Bütün ülkeyi kapsayan ve umut veren bir durumdu. E, ama maalesef sürekli ben ben demesi, özellikle bakın, evet bugüne kadar biz bugünkü süreci konuşuyoruz. Meral Akşener'in çıkışını, ama bu sürece getiren başka sebepler var. Biz sadece sonucu değil sebepleri de tartışmamız gerekiyor. Yani ilk günden bugüne kadar e, sebep ve sonuç ilişkisine dayandırmamız gerekiyor bu durumu. E, bir seneden beri ben çok takip ediyordum. Ben çok fazla siyasette çok şey bir insan değilim. Sürekli e, evet içindeyiz. Sonuçta e, insan e, siyasal bir varlıktır aynı zamanda. Ama e, şey değildir. Yani baştan beri belliydi. Anlaşılmayacak birçok nokta vardı. Çünkü altı tane çok farklı partinin bir araya gelmesi. Ama İYİ Parti'nin orada olmasının çok e, önemli bir durumu vardı. Nedir? E, şeydir. Yani kutuplaşmanın önüne geçebilecek bir şeydir. Çünkü muhafazakar ve milliyetçi kesimi temsil eden bir partiydi. E, bu, bu şekilde olması insanlarda bir şey oldu, bir hayal kırıklığı yarattı.
Yarattı.
Ama yarattı kesinlikle. Ama e, artık bilmiyorum, bu toplum bunu artık görmüştür Türkiye'de. Artık yani yaşanılacak bir ülke değiliz. Bugün refah düzeyi olarak her anlamda, demokrasi olarak her anlamda e, Afrika ülkelerini bile geçtik. Eskiden Afrika'yı diyorduk. Onların da bile gerisindeyiz. Ama bu e, şunu gördük burada. Siyasilerin karışmadığı, bakın ilk birkaç gündür siyasiler yoktu. Bize ilk yetişen kimdi biliyor musunuz? Kocaeli Belediyesi. Şey saymıyorum, C H P'nin elindeki olan belediyeler, diğerlerini saymıyorum. İlk yetişen bize bakın Hatay, Defne, Konya bir firma yüz elli iki yüz kişiyle geldi. Mermer firması, Konya'nın büyük bir firması, ismini söylemiyorum. Reklam olmasın diye. Ama sürekli siyasetçiler hep kutuplaştırdı. Yok bu, bucudur. Biz hepimiz biriz. Ülke olarak bir bütünüz, bir biriz.
Bak ne kadar güzel konuşuyorsunuz.
Evet, biz biriz.
Konya, Konya'dan adam bir mermer firması geliyor.
Bakın Konya'dan Kocaeli bizim, bakın bizim Defne'yi Kocaeli, Bizim Defne ilçesini Kocaeli Belediyesi koordine ediyor.
İlk koşan onlar. Siyaset.
Çok güzel koordine ediyor. Kimin belediyesi? AK Parti'nin. Ben e, Ankara'nın yaptıklarını İstanbul'a hiç söylemiyorum. Çünkü çok büyük işler yaptılar. Bakın biz bunları gördük yanımızda. Bakın biz Kızılay'ı görmedik, AFAD'ı görmedik. Birçok şeye el koyuldu orada. Ama biz gerçekten AK Parti'nin bütün belediyelerini gördük. Bütün insanlarını gördük. O gelen insanlar ben partiliyim diye gelmedi. Hatay ve Defne özellikle Alevi bir bölgedir. Bu gelmediler. Yani bu geldiler ve dediler ki biz yanınızdayız. Bakın AK Partili belediyeler, o Sünni olan kardeşlerimiz, bilmem şey olan.
Harika bir hikâye bence bu.
Bakın biz insanız.
Gerçekten insan İnsanlık bu.
Bakın biz önce bakın çok teşekkür ediyoruz. Bakın çok teşekkür ediyoruz ve öyle bir e, bizim vefa borcunu çok iyi bilen bir bizim vefa ve minnet borcumuz var. Ve bu dünyada yaşanılabilecek en büyük felaket bizim başımıza geldi. Bu bize büyük bir ders vermiştir. Bizim bütün önü, bakın bu bizim bütün ön yargılarımızı kırmıştır belki bu felaket. Büyük bir felaket yaşadık. Ama bugün Hatay'da yaşayan hiçbir insanda herhangi bir şeye karşı bir ön yargı kalmamıştır. Bu yıkmıştır. Bu bir insani bir durumdur. Ve herkes bizim yanımızda oldu. Bakın dünyanın Meksika'dan geldiler, her yerden geldiler. Ama dediğim gibi bize Konya yetişti, bize Kocaeli yetişti, bize e, ya Burdur yetişti, bize e, Hakkari yetişti, bize herkes yetişti. Ve biz onları gördük. Bakın onlar geldiler kurtarmaya.
Evet.
Ve üçüncü güne kadar Hatay'da bir şeyin olmadığını açıklamaları geldi. Oysa en büyük yıkım Hatay'daydı.
Evet.
Bakın biz öyle bir yıkım yaşadık ki bu sözle artık tarif edilecek bir durum değil. E, tarifsiz bir durum. Çok büyük bir yıkım yaşadık. Ve yanımızda gördüğümüz insanlar, siyasilerin bizi sürekli mesafe koyduğu kutuplaştırdığı insanlar.
Evet.
Biz bir insanız, bir bütünüz. Siyasetçiler siyasetlerini doğru yaparsa yahut da oy için kutuplaştırmazsa bu toplumu, bu ülke çok kısa bir sürede çok büyük bir kalkınma şey yapar. Çünkü kalkınmanın en temelinde şu vardır: birlik ve beraberliktir, bütünlüktür. Kalkınmanın temelinde güven vardır, inanç vardır. Hepsi bu bizde fazlasıyla var. Ama siyasetçilere de şunu söylüyoruz, ne olursunuz. Eğer ki gerçekten siz bu ülkeye sevdalıysanız, eğer gerçekten, herkes için söylüyorum, siyasetçiler, siyasetçilerin hiçbirinin samimiyetine inanmıyorum. Hiçbirisinin. Fark etmez, AK Parti'nin, C H P'nin, İYİ Parti'nin falan. Bugün bir oyun, bir senaryo, o bir, bu senaryo devam ediyor. O diyor ki sen dış güçler, o diyor. Yok, hepsi dış güçlerin şeyinde olan. Bugün bir tiyatro izliyoruz. O bir, bu tiyatroda sadece halk bir piyondur. Halk bir renktir. Bizi bir piyon olarak kullanıyorlar. Yok sen şuyucusun, yok sen. Biz yıllardır şunu gördük ya. Dediler ki aman AK Parti gelirse Cumhuriyet elden gidecek. AK Parti'nin şeyi buydu söylem taraftarına. C H P'lilerin söylemi, AK Parti'nin söylemi, C H P gelirse işte din elden gidecek.
Arka, bu toplum bu kadar şey bir toplum değil, koyun bir toplum değil. Sabırlı bir toplumdur, sağduyulu bir toplumdur. Ve ben eminim ki artık bu gerçekleri görmüştür ve bu seçimde herkes vicdanını kullanarak sandığa gidecektir. Bu şekilde umuyoruz. Bu şekilde olmasını istiyoruz çünkü bizim huzura ihtiyacımız var.
Evet.
Çok huzursuz bakın.
Evet.
Depremden dolayı değil, bakın biz felaketi yaşadık. Ölülerimizi gömdük, kalanları ilgili bu hayatı kurmaya çalışıyoruz. Umutluyuz, umudumuz var. Ama bu umudumuzu hayal kırıklığı yaratan siyasetçiler ve maalesef din adamları, herhangi şeye mensup olursa olsun, siyasetçiler ve din adamları bu toplumu gerçekten şey yapıyorlar.
Doğru. Doğru.
Tarikatlar, cemaatler falan bu toplumu bölmeye çalışıyorlar. Bakın her dinden, her mezhepten ben şey söylemiyorum kesinlikle. Ben partiler üstü bir insanım, siyaset üstü bir insanım memlekette. Ama bizim istediğimiz şey bu toplum huzurlu olsun. Ekmeksiz yaşayabiliriz bakın. Evsiz yaşayabiliriz biz ama huzursuz yaşayamayız. Güvensiz yaşayamayız. yaşayamayız. Birbirimize güvenmek ve inanmak zorundayız. Size en basit örneğini söyledim.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bize buraya gelen yardımı, yüreklerine sağlık, emeklerine sağlık. Biz minnet borcumuz var hepsine. Geldiler, bize yetiştiler. İlk gelen, yani bize devlet kurumlarından önce bize gönüllüler yetişti.
Evet.
Ve ben söylüyorum, Defne ilk yetişen şeydi. Konya ekibi geldi. Büyük bir ekiple geldiler ama ellerinde enkazdan kurtaracak şeyleri çok kazmasıyla, küreğiyle geldi. Onları almışlar. Eskiden Akot gibi bir yapı.
Konya ve Konya ve Kocaeli geldi diyorsunuz.
Evet.
Bu çok kıymetli gerçekten.
Evet, bakın Kocaeli hala burada bakın.
Yani mesela burada AK Parti, C H P, Alevi, Sünni değil, insan olmak.
Kocaeli hala burada. Bakın Beylikdüzü Belediye. Evet. Bakın ben saymıyorum C H P'nin içindeki. Hepsi burada ve hala buradalar ve çok ciddi bir çalışma yapıyorlar. Yani bugün e, her yerde aşevi kurmuşlar. Her Kocaeli Defne'yi ko- koordine ediyor ve çok güzel işler yapıyor. Her yere yetişiyor. İtalyanlar Sahra Hastanesi kurdu.
Evet.
Çok şey bir hastane yani e, iş göre.
Mahmut Bey, ama şöyle yapalım, bir kez daha altını çizelim. Şu anda Hatay'ın acil olarak suya ihtiyacı var, içecek suya ihtiyacı var ve hijyen malzemesine ihtiyacı var.
Bakın suya kesinlikle bakın suya ilk önce su, hijyen malzemeleri, un.
Doğru mu?
Bakın un.
İçecek su. Yani Hatay'da içecek suya ihtiyaç var.
Evet. Bak
Doğru mu duyuyorum?
evet, evet içecek suya ihtiyaç var. Temizlik malzemelerine ihtiyaç var. Üçüncü gıda ve un. Bakın insanlar ev, evinde ekmek yapıyor. Fırın yok. Hepsi yıkılmış. Fabrika yok, bir şey yok. İnsanlar ulaşamıyor. Kendi parasıyla almak istese bile ekmeğine ulaşamıyor.
Evet.
Biraz azaldı çünkü birçok şey buradan ayrıldı bugün. Kalanlar dediğim gibi burada koordinasyon merkezleri kaldı. Bazı belediyelerin, bazı şeylerin bir şekilde hayat. Ama biz uzun süre böyle yaşamak istemiyoruz Serdal Bey. Biz yine sizin e, aracınızla şunu, biz üretken bir toplumuz, üretken insanlarız.
Evet.
E mesela bakın şunu da isteriz biz. Biz ekmeğe başı domatesi, salatalı her şeyi. Mevsim geliyor. Biz onu da isteyeceğiz. Tohum isteyeceğiz. Fide isteyeceğiz. Çünkü bizim arazilerimiz çok bereketli. Ne ekersen onu o,
Bunların bunların hepsi bunların hepsi organize edilebilecek, koordine edilebilecek şeyler ama dün benim içimi acıtan şey, eee, Hatay'da Dün yaklaşık yirmi dört saatten beri Türkiye, yirmi dört saatten beri Türkiye Hatay'da insanlar su diye yalvarırken siyasetin kirli oyunlarını konuşuyor oldu. Türkiye bir anda siyaset konuşmaya başladı ve biz Hatay'ı unuttuk. O yüzden bugün inatla başlığı Hatay su istiyor, söz istemiyor yaptım inatla. Yoksa ben de Meral Akşener konuşmayı.
Aynen. Çok çok güzel bir şey. Siyaset değil, samimiyet. Biz bunu istiyoruz.
Evet.
Çünkü artık bunu göremiyoruz. Bakın siyasetçilerden göremiyoruz bu samimiyeti. Çünkü kendi gündemlerine, kendi koltuk dertlerine. Bizim onların koltukları umurumuzda değil.
Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.